Verilen doğrulara göre taralı alan bize sorulmakta. Birinci doğrunun x ekseni kestiği noktaya bakalım. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 verirsek x eşittir 2 çıkar. Demek ki x'i 2 noktasında kesmektedir. Benzer şekilde bu doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 verdiğimizde 3x eşittir 12, x eşittir 4 olarak bulunur. Eksenleri x eksenini kestiği noktaları bulmuş olduk. Bundaki amacımız taralı üçgenin alanını bulurken tabanı bulmak. Taban 2'den 4'e kadar 2 birimmiş demek ki. Üçgenin alanı için bize yükseklik lazım. Şöyle gösterirsek buranın yüksekliği lazım bize. Yükseklik dediğimizde iki doğrunun kesim noktasındaki y değeridir. Şu mesafe. Yani bize y değeri lazım. İki doğrunun kesim noktasını bulmak için ortak çözüm yapmamız gerekiyor. Şöyle yazalım alt alta. Ve sadece y değeri lazım olduğu için x'leri yok ederek işleme başlayabiliriz. X'lerin yok olması için üst kısmı eksi 3 ile çarpıp taraf tarafa toplamamız gerekiyor. Eksi 3x artı 3x birbirini götürdü. 6y 4y daha 10y eşittir. Eksi 6 12 daha artı 6. Buradan y eşittir 6 bölü 10 yani 3 bölü 5 olarak çıkar. Demek ki şu kısım yükseklik 3 bölü 5'miş. Üçgenin alanına geçersek üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanı 2 birim. Yükseklik 3 bölü 5 bölü x'i de var. Burada ikiler birbirini götürecek. Sonuç olarak cevap 3 bölü 5 olarak bulunur.